Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Çekme karavan mı yoksa moto karavan mı? Bu tercih tamamen sizin karavancılığı nasıl yapacağınız ile ilgili bir tercih. Doğru ve yanlış olmayan, size göre daha çok avantaj ve dezavantaj barındıran bir karar. Önemli bazı detayları paylaşmak istiyorum. Çekme karavan tercih edecekseniz ek olarak karavanı çekecek bir araca ihtiyacınız olacak. Mümkünse aracınız tork gücü yüksek bir marka, model olmalı. Açıklama kısmında vereceğim link adresinden aracınızın kaç kiloya kadar karavanı hangi performans ile çekeceğine ulaşabilirsiniz. Ancak bu koşulları sıcak hava, ıslak asfalt ve eğim mesafeleri değiştiriyor. Sıkıntı yaşamamak için yüksek tork ve mümkünse 4x4 araç en doğrusu. Bazı önemli örnekler vermek istiyorum. Eğimi yüksek bir rampa, ıslak asfalt ve trafik sıkışıklığına bağlı bir dur kalk. Güçlü önden çeker bir araç sizi kurtarmayabilir. Burada yola devam etmenizi sağlayacak araç 4x4 olacaktır. İkinci bir örnek ise hava sıcaklığının 45 derece olduğunu düşünün ve Ege yolculuğundasınız. İşte burada sizi kurtaracak ve sorun yaratmayacak özellik ise yüksek tork gücüne sahip güçlü bir motor. Az mesafelerde ve soğuk havalarda sizi üzmeyen aracınız 45 derece sıcak, yoğun trafik ve yüksek eğimde ben devam etmiyorum diyebilir. Bazı efsane videolara inanmayın. Ben 1-2 motor benzinli araç ile sorunsuz çekiyorum. Hadi Temmuz-Ağustos ayında Akyaka Sakar geçidinde deneyelim. Bu arada aracınızın torku kaç devirde ürettiği de önemli bir detay. Dizel araçlar benzinli araçlara göre maksimum torku düşük devir aralığında sunmakta. Son örneğim ise rakımı yüksek bir yerden aracınız ile inerken karavanı çektiğiniz aracınızın kaç kilo olduğu da önem kazanıyor. Yani karavanınız aracınıza bir baskı uyguluyor ve bu baskıyı aracınız ne kadar karşılayabiliyor? Karavanınız 1 ton 300 kilo ise aracınızın 1 ton 700 kilo ile 2 ton arasında olması öneriliyor. Kısaca %30-35 daha ağır bir araca sahip olmanız önerilir. Alacağınız araca çeki demiri takmalı ve ruhsatınıza işletmelisiniz. Yine alacağınız çekme karavan 750 kilo altı ya da üstü fark etmez. Artık hepsinin bir ruhsatı var ve her sene muayene zorunlu. Ancak 1 Ocak 2025 öncesi üretilen bir çekme karavanı ikinci el olarak aldıysanız 2035 yılına kadar tescil etme süreniz var. Ehliyet detayına gelecek olursak O1 belgeli 750 kilo altı karavanı şu anda B sınıfı, 750 kilo üstü O2 karavanı ise BE ehliyet ile kullanabilirsiniz. Eğer 5 metre üstü bir çekme karavan tercih edecekseniz moto karavanlara göre daha geniş iç alanınız olacak. Çekme karavan ile gittiğiniz kamp alanlarında çevreyi kendi aracınız ile gezme imkanınız var.
Kampa girdiniz, tenteyi açtınız, masaları kurdunuz ve merkeze gitmeniz gerekti. İşte burada çekme karavandan ayırdığınız özel aracınız konfor yaratmakta. Motokaravanda ise bu durum biraz can sıkıcı olabiliyor. Motokaravanın avantajı ise çekme karavan ile şehre yakın otoparklara girmeniz çoğu zaman sorun. Ama motokaravan ile birçok otoparka neredeyse şehir merkezine girebiliyorsunuz. Burada çok büyük karavanları muaf tutuyorum. Sürekli hareket halinde olacaksanız, şahsi bir aracınız da yoksa motokaravan tercih edilebilir. Ama gittiğiniz kamp alanlarında 7 ila 10 gün arasında kalıyorsanız çekme karavanın geniş iç alanı size konfor sağlayacak. Ayrıca motokaravan alıyorsanız trafik sigortası, araç bakımı, muayene, motorlu taşıtlar vergisi gibi ek giderleriniz olacak. Kısaca motokaravan daha çabuk toplanma ve yerleşme, daha pratik hareket. Çekme karavan daha yerleşik ve daha geniş alan, sık seyahatler için motokaravan, konfor ve daha az seyahat için ise çekme karavan diyebilirim. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.